Yangın, trafik kazası, kurtarma operasyonu hepsinde ilk onlar sahnede. Şu an Antalya İtfaiyesi'nin kalbindeyiz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak Antalya'da on dokuz ilçemizde yedi yirmi dört kesintisiz tüm vatandaşlarımızın can ve mal kayıplarını önüne geçmek, en aza indirmek için çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
İlk adım bir çağrı, sonrasında saniyeler içinde organize olan bir sistem.
İtfaiye Komutanı Hürriyet bir, Hürriyet bir ev yangını için Yeşilyurt Mahallesi üç bin yedi yüz kırk sekiz sokak adresine çıkış yapalım.
Anlaşıldı. Ev yangını, ev yangını, Yeşilyurt Mahallesi üç bin yedi yüz kırk sekiz sokak.
Hürriyet dört itfaiye komuta ev yangını için takım halinde çıkış yapıyoruz.
Her çağrıda hayatla zaman arasında bir yarış var ve bu ekip o yarışın tam ortasında görev başında.
Muhittin Başkanımızın talimatları doğrultusunda İtfaiye Meslek Yüksekokulu mezunu liyakat usulü esas alınarak personel sayımız arttırılmıştır ve arttırmaya da devam ediyoruz. Ekiplerimiz sadece itfaiye olayları olarak değil, aynı zamanda yıl boyu hem vatandaşımıza hem okullarımıza hem kamu kurum kuruluşlarımıza yangında, afette ilgili bilinçlendirme eğitimlerini hızlı bir şekilde devam etmektedir. Sadece Antalya olarak değil, başka illerimizde de olabilecek her türlü yangın, doğal afet olaylarına da müdahale için ekiplerimiz gerekli hazırlıkları yapmaktadır. Muhittin Başkanımızın öncülüğünde her yaşadığımız büyük afet sonrası teknolojik gelişmeleri takip edip en iyi ekipmanlarla, en iyi araçlarla, en iyi yetişmiş personellerle İtfaiye Dairesi Başkanlığımızı güçlendirmeye devam ediyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.